Evet sevgili gönül dostları, ben Rize'den Aktar Mehmet. Aktar olduğum için bir şeyler aktarmam gerekiyor tabii ki. İşim icabı. Efendim bugün aktarmak istediğim ürün şu. Hareket için, intravit için efendim. Tamamen şöyle bir kapsül efendim. Bakın biraz da Rize şivesiyle konuşacağım efendim. Şimdi ayağım ağrıyor, dizim ağrıyor, merdiven inemiyorum, merdiven çıkamıyorum, belim ağrıyor, sırtım ağrıyor, dizlerimde ağrılar var, yatamıyorum, çay toplayamıyorum diyenler hareket için, intravit için efendim. Ben duymadım, böyle bir ürün var mıydı? Evet var efendim ya. Tamamen bitkisel tedavi edici bir ürün. Tamamen bitkisel ve doğal efendim. Bu şekilde bir kapsüldür efendim. Kutuda otuz tane var efendim. Diz kapaklarınızdaki sıvı kaybı ve vücudumuzun tamamında bulunan kireçleme ile alakalı tedavi edici bir ürün. İlaç değildir. Bitkisel bir takviye ürünüdür efendim. Şifa Allah'tan birçok kişi faydasını gördü. Merdiven inemeyenler merdiven indi. Merdiven çıkamayanlar merdiven çıktı. Namazı oturarak kılıyordu. Artık kendisi kılabiliyor. Efendime söyleyeyim. Bu biz tavsiye ediyoruz. Kullanmasanız da olur. Sadece bizden almanız önemli değil. Ama bunu eczanelerde sorup alabilirsiniz. Mutlaka bunu kullanın ve kullanan bir kişiden bilgi alın. Kim kullandı diye bunun araştırmasını yapın. Intravit. Tamamen bitkisel kolajen, sıvı kolajendir efendim. Düşünün bir tencere paça çorbası içmiş gibisiniz bir tanesiyle beraber. Yan tesiri yoktur. otuz gün boyunca kullanıyoruz. Diz kapaklarımızda kireçlemeden dolayı tıkanan kılcal damarları açarak vücudumuzun kendi otomatik olarak yağlanma sistemini çalıştırma mekanizması için intravit için efendim. Şifa Allah'tan biz tavsiye ediyoruz efendim. Kullandık, faydasını gördük. Kullananlar da faydasını gördü. Aldığımız bilgiler doğrultusunda ben mutlaka duyan duymayana söylesin. Diz kapağıyla ağrıları, vücudun tamamında kireçleme olanlar yatarak çok az hareket ederek kireçlenmeyi giderecek olan bir ürün efendim. otuz tane var kutusunda. Şifa Allah'tan bizden almanız şart değil. Bulunmuş olduğunuz illerden, bulunmuş olduğunuz bölgelerden, eczanelerden temin edebilirsiniz. Her aktarda olmaz. Bizde var ama ismi Mehmet Karali. Bulmak isteyen beni bulsun efendim. Şifa Allah'tan tavsiye ediyoruz. Sağ olun, var olun.